Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda internetten PlayStation dörde nasıl oyun alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Google'dan PlayStation Store yazıyoruz. Ve PlayStation Store'un linkine tıklıyoruz arkadaşlar. PlayStation Store'un internet sayfası açıldı. Sağ üstteki giriş kısmına tıklıyoruz. Hesabımızı gireceğimiz pencere ekrana geliyor. Hangi PlayStation hesabından oyunu alacaksak e-posta adresini ve şifremizi girmemiz gerekiyor. Ve PlayStation Store sayfamız açıldı. Oyunlar kısmına giriyoruz veya daha doğrusu buradan oyunun ismini de yazabiliriz. Sağ üst köşedeki arama yerine ben FIFA iki bin yirmi alacağım arkadaşlar. Sepete ekliyoruz. Ödeme işlemine geçe tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi fiyatı otuz lira üç kuruş. Cüzdanda da daha önceden dört lira bir kuruşum var. Yani hesabımdan yirmi altı lira iki kuruş çekecek. Ve sipariş ver öde kısmına tıkladığımız zaman tekrar hangi PlayStation hesabından oyunu alıyorsak o hesabın şifresini giriyoruz. Şifreye girdikten sonra da teşekkürler metni çıkıyor ekrana. Satın alma işlemimiz tamamlandı. Satın aldığınız oyunlara, eklentili avatarlara ve duvar kağıtlarına indirme listenizden ulaşabilirsiniz diyor. İndirme listesine tıklıyoruz arkadaşlar. PlayStation dört sisteminize indirine tıklıyoruz. PlayStation'ımız açıksa indirmeye başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.